Selamlar herkese. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. kırk dokuz günde T Y T Geometri Kampı'nın mavileri giydiğim nazar boncuğu günündeyiz. Yani kırk birinci gündeyiz. Maşallah diyerek kırk bir kere maşallah olsun hepinize. Hepinize kolay gelsin. Hepinize iyi çalışmalar diyerek kırk dokuz günde T Y T Geometri Kampı'nın kırk birinci günün videosuna gelmiş olduk. Peki bugün ne yapacağız hocam dersen dikdörtgenden sorular çözeceğiz. Zaten biz paralel kenarda başladığımız bir süreç vardı, hatırlıyorsun değil mi? O paralel kenarda başlayan süreçte geldik eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgenden sonra ne yaptık? Dikdörtgene gelmiş olduk. İşte bak, önemli konulardan bir tanesi. Gel şimdi ne yapalım biliyor musun? Sorularımıza geçelim. Zaten bugün var ya tam Ö S Y M tarzı sorularımız da mevcut. Ve bence şöyle baktığımda son soru çok güzel bir soru. Ayrıyetten dördüncü soru da çok güzel bir soru diyerek şöyle birinci sorudan başlamak istiyorum. Bak gel birinci soruya yaklaştırıyorum. Ne demiş bana soru? A B C D dikdörtgen demiş. kırk beş dereceyi vermiş. Bak dikkat et. B C on beş, yani uzun kenarımız on beş. Kısa kenarımız pardon E F de sekiz verilmiş ama kısa kenarı bilmiyoruz. Alan A B C D için kısa kenara ihtiyacım var mı? Var. Şimdi gel bir şu kırk beş dereceyi kullanmak için E'den bir dik atalım. doksan kırk beş kırk beş üçgeni ortaya çıktı mı? Çıktı. Hatırlarsan burada A, A, A kök iki özelliğimiz vardı. Bak bakalım sekizi sana niye veriyor? sekizi kök ikiye böl, kenarı bul diyor bak. sekizi kök ikiye böldüğümde eşleniğiyle çarpıyorduk hatırlarsan. sekiz kök iki bölü ikiden ne yapar? dört kök iki yapar. Hem buraya dört kök iki yazdım hem de yüksekliğe dört kök iki yazdım. Demek ki dikdörtgenin kısa kenarı karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için dört kök iki geldi. Peki B açısı doksan derece olduğu için, paralel olduğu için söyleyebilirim. E, kısa kenarı bulduk. E, uzun kenarda on beş. O zaman alan eşittir on beş çarpı dört kök iki yazarsam ne yapar benim için? altmış kök iki santimetre kare yapar. Şıklara baktığımda cevabım da B seçeneğidir. Birinci soruyu böyle güzelce pratik bir şekilde kırk beş kırk beş doksan üçgenini kullanarak ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Tamam mıdır? Biri çözdük. Hadi gel şimdi ikiye bakalım. İkinci soruya baktığımda ne görüyorsun? A B C'de bir dikdörtgen. Tamam. A F üç birim. Tamam. altı birim de F B verilmiş. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. dokuzu yazdım. Yalnız şöyle bir durum yok mu burada? Şurada bir nokta yazsam. Buraya bir çizik desem. doksan nokta çizik. İç açılar toplamı yüz seksen derece. Aa bak doksan çizik nokta. doksan nokta çizik. Ne olmuş oldu aslında? Eş üçgenler ortaya çıkarttık. Niye dersen bak doksanın karşıları aynı, fark ettiysen. doksanların karşıları aynı olduğu için noktaların ve çiziklerin karşısı da aynı olacak. E, noktada ben altı görüyorsam altı yazdım. Çizikte bilmiyorum. Şuraya baktım. Çizikte dokuz var. dokuz yazdım. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için uzun kenarımız ne geldi? on beş geldi. O on beşi biraz düzeltelim. Şöyle on beş olarak yazdım. Peki e, kısa kenarı biliyorsun. Uzun kenarı da biliyorsun. Alan sorulmuş. O zaman on beş çarpı dokuz. dokuz kere beş kırk beş değil mi? Şöyle kırk beşin beşi düzgün yazayım. Elde var dört. dokuz kere bir dokuz. dört ekledim. yüz otuz beş santimetre kare benim için doğru cevaptır. Yani şıklara baktığımda cevabım E seçeneğidir. Anlaşıldı mı? ikiyi de yaptık. Gel şimdi üçüncü soruya bakalım.
Ne diyor burada? Birer dikdörtgen dediğine göre iki tane dikdörtgenimiz var. A B C D ve D B F E. Ha, bak şimdi. on iki ve üçü niye verdi biliyor musun? Bak. on iki ve üçü şu yüzden veriyor. Şuradan ben C'den bir dik atsam. Amacım nedir? doksandan doksan ineceğim. E, karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için üçü buraya, on ikiyi de buraya taşıdım. Peki sadece nereye bakmanı istiyorum biliyor musun? D C B dik üçgenine bakmanı istiyorum. Dikten dik inince ne yapıyorduk? Öklit yapıyorduk. Yani yüksekliğe şuraya H desek. Bak geldim. Şuraya H yazdım. H kare eşittir üç çarpı on iki. Yani otuz altı yaptı. Hangi sayının karesi otuz altı idi? Tabii ki altının karesi otuz altı idi. E, peki altıyı bulduk. Bir sıkıntı yok şuraya kadar. Hatırlarsan dik kenarlar birbirlerinin iki katı olunca hipotenüs küçüğün kök beş katı oluyordu. Yani ben şuraya gelip ne yazabilirim? üç kök beş yazarım değil mi? üç, altı, üç kök beş. Aynı şeyi de altı, on iki, altı kök beş yazabilirim. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için altı kök beş ve üç kök beşi karşılıklı kenarlarına yazmış oldum. Ne demiş bana? Tüm şeklin alanı. Bir dakika. Tüm şeklin alanı şöyle düşünürsen bak. En iyisi şöyle göstereyim. Şu mavi dikdörtgen direkt zaten dikdörtgen olduğu için kısa kenar çarpı uzun kenar yapabilirim değil mi? Çünkü bak sonuçta şurada altı bulduysak karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacağı için gelirim şuraya da altı yazarım. Bak uzun kenarı on beş, kısa kenarı altı. on beş çarpı altı artı bir de neyi hesaplamam lazım? Kırmızı dik üçgenin alanını hesaplamam lazım. E, onu da şöyle yazalım. üç kök beş dik kenar, altı kök beş de dik kenar. Dik kenarların çarpımının yarısı bana neyi veriyordu? Dik üçgenin alanını veriyordu. E, baktığımda altı kere üç on sekiz. ikiye böldüm dokuz. Kök beş kök beş beş yaptı. Demek ki taralı bölgenin yani dik üçgenin alanı kırk beş geldi. kırk beşi de buraya yazdım. altı ile on beşi çarpsam ne yapar? doksan yapar. Bak doksan ile kırk beşi topluyorum. O zaman demek ki taralı bölgemiz yani şeklin tamamı yüz otuz beş santimetre kareymiş. Şıklara baktığımda cevabım da B seçeneği geldi. Bugünkü ikinci yüz otuz beş değil mi? Bakayım. Evet, ikinci yüz otuz beşimiz arka arkaya gelmiş oldu. Şimdi gel dördüncü soruya bakalım. Ne diyor bize? Çevresi doksan iki birim olan dikdörtgen, e, dikdörtgen dolabın. Boğazım kurudu. Dur. Siz de bir bardak su için arkadaşlar. Su önemli. Sıvı kaybediyoruz. Sürekli konuşuyoruz. Sürekli çalışıyorsunuz. Enerji için su önemli. Şimdi çevresi doksan iki birim bir dikdörtgen dolap var. Tüm kapakları birbirine eş dikdörtgenlerden oluşmaktadır. E birbirine eş dikdörtgense gel kısa kenarlarına x yazalım. Uzun kenarlarına y yazalım. Peki ben bunu yazar yazmaz karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacak ya bak. üç y eşittir beş x. Bir tane denklem böyle geldi. Peki sonra ben şuraya y yazmıştım. Aşağıda x olacak. Çevre doksan iki ise şöyle yapmıyor muyduk? iki parantezinde şurada ne görüyorsun? üç y. Şurada ne var? Y var, dört y.
artı x. Yani kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katı bana çevreyi verecek. E doksan iki ile iki sadeleşiyor. Ne yapar? kırk altı yapar. Ha bak dört y artı x eşittir kırk altı ise gel y'ye beş k yazalım. X'e de üç k yazalım. Tamamen çarpanları kullanalım. Peki dört çarpı y. Y'de beş k var. Artı x'imiz de üç k eşittir kırk altı ise yirmi üç k yaptı değil mi bak? Şöyle dört kere beş yirmi. üç daha yirmi üç k eşittir kırk altı ise k buradan ne geldi? iki geldi. E k iki ise aslında beş çarpı ikiden y'nin on olduğu, x'e de üç k demiştik. X'in de altı olduğu ortaya çıktı değil mi? Bitti soru aslında. Bir kapağın alanını sorduğu için e, altı on. E, x'e altı yazdım. Y'ye on yazdım. on çarpı altıdan bir tane kapağın alanı altmış birim karedir. Yani şıklara baktığımda cevabım da D seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Dördüncü sorumuz da bu şekilde. Şimdi gel beşinci soruya bakalım. Bak şimdi. Bir e, dikdörtgen verilmiş ama kenarortaylar var fark ettiysen. B'den kenarortay aynı şekilde her iki kenarda B'den kenarortay. Peki F B K otuz verilmiş. Gel şuraya otuz yazalım. Şöyle F B K. Şöyle bir şey yapalım mı? Bak şu E noktasını doğrusal devam ettirelim. Hocam şimdi diyeceksin ki bunu niye yaptın? Bak şu yüzden. Gel şuraya Y yazsam. Y yazsam. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için iki Y yazdım. Şimdi nereye bakmanı istiyorum biliyor musun? Sadece bak sadece şu kelebeğe bakmanı istiyorum. Bak o kelebeği yeşille göstereceğim. Fark ettiysen bu kelebeğe göre bizim normalde şunu düşünmemiz lazım. E burada bir oran bulabilirim ama E noktası orta noktaysa ikinci bir kelebeği göstermek istiyorum bak. İkinci kelebeğimiz de hangi renkli olsun? Turuncuyla. Bak şu, şu kelebeği görürsen turuncu kelebek der ki bize, gördün değil mi bak? Turuncu kelebeği bir de şöyle göstereyim. Üst, üst üste geldi. Dur. Heh. Şöyle gösterdim bak. Nasıl eşitlik varsa burada iki y varsa götürüp yukarıya ne yazarsın? iki y yazarsın. Gel şimdi oraya iki y yazalım. Şimdi yeşil kelebeğe bakmanı istiyorum. Bak artık turuncuyu şöyle geri alıyorum. Yeşil kelebeğe baksam buraya iki y yazmıştık. E üst tarafta şu an ne var? üç y var. Alt tarafta ne var? iki y var. Yani ben gelip şuraya farklı bir renkle yazalım. Bak şuraya üç K yazsam buraya da daha doğrusu tam tersi. Aşağıda iki y olduğu için iki K, yukarıda üç y olduğu için üç K. Kelebeği gördün değil mi bak? Tamamen üst taraf burayla orantılı, alt taraf burayla orantılı. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Karşılıklı kenarlar birbirine paralel olduğu için bu kelebeği kullanabiliyorum. Peki tabanlar alanlarla orantılıydı hatırlarsın. üç K'nin üzerinde otuz alan varsa iki K'nin üzerinde ne olacak? yirmi alan olacak. yirmiyi buraya yazdım. Peki paralel kenarda bizim bir özelliğimiz vardı hatırlarsan. Sonuçta şöyle çizildiğinde buraya A yazarsak tüm alan ne oluyordu? iki A oluyordu. E, dikdörtgen de bir paralel kenar olduğu için otuz ile yirmiyi toplasam şöyle çizdim bak. Şöyle otuz ile yirmiyi topladım. E, burada elli var. E, elliyi iki ile çarptığımda bana neyi verecek? Tüm alanı verecek. Demek ki cevabımız ne geldi? C seçeneği geldi. Bize çünkü dikdörtgenin alanı sorulduğu için o ortadaki bölgenin yani şuradaki bölgenin alanını bulduktan sonra Alanı iki ile çarpınca tüm alanı verdiğini biliyorum. Tamam mıdır? Beşinci sorumuz da bu şekildeydi. Şimdi geldik bak en güzel sorulardan bir tanesine. Altıncı soruya dikdörtgen biçimdeki parkın kenarları A B eşittir kırk metre. Yani yine boğazım kurudu. Bu videoyu su içme videosu olarak ilan ediyorum. <laughs> Neyse. Şimdi dikdörtgen şeklinde bir park var. A B kırk metre. Geldim şöyle kırkı yazdım. Sonra B C yirmi. Geldim şuraya da yirmi yazdım. Parkın B köşesinden D köşesine kadar genişliği sabit ve dört metre. Bak şuraya genişlik dört ise her biri dört olacak. Bak şunları dört yazdım. Burada on altı olacak. Peki sonra demiş ki buna göre yol dışında kalan çimen bölgelerin alanı toplam kaçtır demiş. Peki şöyle bir şey yapmayalım mı? Bak gel en iyisi. Ben şunu doğrusal devam ettirdim. Şunu doğrusal devam ettirdim. Bunu doğrusal devam ettirdim. Bunu da doğrusal devam ettirdim. Bunun, buradaki amacım şu. Eğer ben şuraya A yazsam, buraya B yazsam, karşıya taşısam bak A burada, B burada. Peki karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için A artı B artı dört eşittir yirmi ise A artı B ne geldi? on altı geldi. Bunun aynısını bir de şöyle yapmak istiyorum. Bak şuraya X desem, şuraya Y desem, tamam mı? Şuraya da ne diyeceğim? Hadi Z diyelim, tamam mı? X, Y, Z. Şimdi aynı mantıkla bak şunu karşıya dik attım. X burada. Y'yi de buraya getirdim. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için. Karşıda kırk olduğu için X artı Y artı Z kırk geldi. Bunlar kenarda dursun. Şimdi, şimdi sana sadece şunu göstereceğim. Şuradaki siyah bölgenin alanı dört Z mi? Evet. Şuradaki mavi bölgenin alanı, hani şuraya biz dört yazdığımız için, şuraya dört yazdığımız için dört B bak. Şuraya dört Z'yi yazdım. İçeriye dört B'yi yazdım. E o zaman bu da dört X olacak. Aynı şekilde şu da dört A olacak. Aynı şekilde dört Y olacak. Yani kenarları kullanarak turuncu bölgenin alanlarını yazabilirim. Tamam. Peki tüm alandan bunları çıkarsam tüm alanımız nedir? kırk ile yirminin çarpımı. Eksi bak şimdi dört A, dört B, dört C, dört C yazmış mıyız? Hayır, dört Z yazmıştık pardon. dört A, dört B, dört X, dört Y, dört Z. Şimdi olayı anladın mı? Daha doğrusu şunu en iyisi biz ne yapalım biliyor musun? Şunu komple tuttum. Şuraya getirdim bak. Ne yapmış oldum? Tüm alandan benim içerideki o turuncu bölgelerin alanlarını yazmış oldum. Ama dikkat et. Hepsi dört katsayısında değil mi? Tüm alanda kırk ile yirmiyi çarpsam sekiz yüz. Eksi. Parantez açıyorum. dört parantezinde bak. dört parantezinde A artı B. Gördün mü? Aynı şekilde dört parantezinde X, Y, Z. E biz zaten A artı B'yi on altı bulduk. Yani dört çarpı on altı Artı dört çarpı x artı y artı z de kırk değil miydi? Evet. İşte bak sorunu çözdüren hamle. İçeride ne var? yüz altmış ve altmış dört var değil mi? Peki dört ile on altıyı çarptım altmış dört. dört ile kırkı çarptım yüz altmış. sekiz yüzden iki yüz yirmi dördü çıkartacağız toplarsam bak. sekiz yüz eksi iki yüz yirmi dört. ondan dört çıktı altı. dokuzdan iki çıktı yedi. yediden iki çıktı beş. Demek ki kalan yeşil bölge beş yüz yetmiş altı santimetre kareymiş diyebiliriz. Şıklara baktığımda cevabım da D seçeneğidir. Bence tam bir sınav sorusu diyebilirim. Yani o kenarları yazarak aslında tümden istenmeyen durumu çıkarmış olduk ve altıncı soruyu da çözdük. Şöyle bakıyorum. Çok güzel bir ekran var karşımızda. Dolu dolu rengarenk çözümler yaptık ve çok eğlenceliydi bence. Umarım keyif almışsındır. Keyif aldıysan ne yapıyorsun? Videoya bir beğeni bırakarak desteklemiş oluyorsun. Şimdiden desteklerin için çok teşekkür ederim. Güzel bir yorum atarsan da çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, kırk bir iki, kırk birinci gün bitmiş oldu. kırk bir kere maşallah dedik ve kırk dokuz günde T Y T Geometri kampında kırk ikinci güne doğru yola çıkmış oluyoruz. O zaman hepinize, hepinize kolay gelsin. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.